Konser sonrası değerlendirme.
Çok keyif aldım ben, çok beğendim. Kıştan beri uğraşıyorduk. Gelen tepkiler de çok güzel. İnsanlar çok eğlendiler. Güzeldi ya her şey.
Çok güzeldi hocam. Çok beğeni aldık. Herkesten çok çok teşekkür ederiz sizlere.
İkişer kişilik
Çok güzel oldu. Çok güzel bir konserimiz oldu yani. <laughs> Bu kadar hocam.
Ben de konser kendi adıma konuşayım önce. Yani sizin vermiş olduğunuz emekleri e, konserde nasıl yani nasıl üstün başarı sağlayabiliriz diye elimizden geleni yapmak istiyorduk. Aynı zamanda tedirginlik tedirginlik de yaşıyorduk. Çok güzel oldu. En güzel de siz solonuzu söylediniz hocam.
Evet hocam.
Ee, oğlum ve misafirlerim en çok sizi, e, sizin solonuzu, saz çalan e, şeyi neydi?
Cemalettin Özen.
Hoca'yı.
Arkadaşlar bir kontrol edin.
Hamza abiyi, yani kısmen en başarılı sizi buldular.
İki kişi. İki kişi böyle.
Çok memnun olduk, gurur duyduk. Hepimiz, bütün arkadaşlarımızın adına.
Hocam ben öncelikle Figen Hocam ve sizi çok seviyorum. Gerçekten ailem gibi böyle kardeşim, abim ne dersiniz artık ne olsa ama ailemsiniz yani. Seviyorum. Grubu, ekibi de seviyorum. Sıcacık bir aile gibi. Yani ilk defa bu kadar bir korodan hoşnut olduğumu biliyorum. Ee, çok seviyorum. Yani hoşuma gidiyor. Sevindim yani. Çok güzel. Konser çok güzel. İlk deneyimim ama çok mutlu oldum. Kendi adıma kendi adıma çok mutlu oldum. Çok güzel, sıcacık bir ortam.
Çok teşekkür ederim hocam. Yüreğinize, ağzınıza sağlık. Başarınızı, başarılarınızı dilerim. İyi ki varsınız, iyi ki tanımışım sizi. Çok keyif aldık. Herkes de çok beğendi. Devamını bekliyoruz hocam.
Ama
Hocam sanki halk müziği
aile gibiyiz değil mi yani?
Halk Müziği Festivali'nde yarışıyormuş gibi çok büyük bir üstün başarı gösterdik. Bütün arkadaşlarımız sağ olsun. Başarımızın ve diğer konserimizin daha üstün bir başarı göstermemiz dileğiyle herkese hayırlı çalışmalar dilerim hocam.
Konser hakkında mı?
Hocam ne diyeyim? Ön, öncelikle öncelikle emeklerine sağlık. Çektiğin emekler boşa boşa gitmedi. Bir de sizin, özellikle senin hani büyük koro olarak ilk deneyimin, elimizden geleni yaptık yani. Ben öyle görüyorum kendi adıma. Elimizden geleni ne geldiyse elimizden geleni yaptık.
Hocam bunu da
Yani eğlendik. Önce kendimiz eğlendik. Sonra salondakilerini, konsere gelen davetlileri eğlendirebildiysek ne mutlu bize. Biz eğlendiysek onlar da eğlenmişlerdir.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Ee, sabrınızla, emeğinizle e, dün geceyi çok güzel atlattık. Ben kendi adıma da, beni izlemeye gelen yakınlarım da çok çok sevmişler. Ben de çok eğlendim, zevk aldım, gurur duydum. Bütün arkadaşlarımla, kendimle, en çok da sizinle. Teşekkür ediyoruz ve devamını bekliyoruz hocam.
Konuş, konuş, konuş.
Bu kadar amatör bir koroyla profesyonellere taş çıkartacak şekilde, hatta bazı yerlerde onları da ekarte edecek şekilde koro yetiştirdiniz hocam. Ne kadar gurur duysanız azdır. Ve önemli olan şu, sahne sanatları bir şovdur. Sahne sanatlarını, halk müziği, bakın halk müziği diyoruz. Halkla bütünleşmektir. Halkla iç içe olabilmektir. Biz bunu başardık. Biz ne kadar kendimizle ve hocamızla gurur duysak azdır.
Öncelikle hocam, saygıdeğer ve bütün buradaki e, korodaki arkadaşlarımız, saygıdeğer üstadımız, hocamız ve bu e, dünkü akşamki koroda yaptığımız müthiş bir desteklerinizi her şey için çok çok sizlere ve teşekkürler ediyorum. Ve burada ayrıca önemli olan şarkıyı, besteyi, bilgiyi okuyabilmek önemlidir. Okumak ayıp bir şey değildir. Okumamak ayıptır. Sadece buradaki bütün arkadaşlarımıza, herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Var olun. Her şey sizler için, sizler varsınız.
Yani çok güzel konuştu. Arkadaşım da buyurduğu gibi ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Ama ilaveten birkaç şey daha söylemek istiyorum.
Sevgi, sevgi şu
Ee, yani bu koroda e, çok sonradan da katılsam, çok önceden de buradaymışım gibi hissettim.
Evet, katılıyorum.
Ben bir duygu adamı olarak bunu iddia ediyorum.
Biz de öyle.
Yani başlangıcından beri içinizde olduğumu mu hissettirdiniz. Bu çok önemli bir şey. Korist içinde, e, koronun bütünlüğü içinde çok önemli bir olay. Nasıl başardınız? Bir sosyolog olarak bunu da merak ediyorum ben. Onun dışında, e, onun dışında bir de herkese böyle bir e, eşit olma, herkese eşit kabul etme. Yani bu kimin fikridir, kimin projesidir, doğaçlama mı oluyor bilmiyorum. Bu da çok güzel bir şey. Yani yaradan kadar demeyeyim, mübalağa olur ama e, yani ona yaklaşacak, saniyeye yaklaşacak derecede böyle bir eşitlikçi yaklaşım e, hepimizde. Yani burada bir profesör, rektör de olsa sanırım eşit olacak, bir çimento işçisi de olsa. E, bu da çok güzel bir şey. Ama yani bu e, kimsenin incinmemesi demek ve herkesin e, kucaklanması anlamına geliyor ki e, bu gerçekten e, bir cem haline, bir meclise en yakışabilen durum olsa gerek. E, bütün bunlardan dolayı ben çok e, burada mutmainim, mutluyum. E, hem sosyal bir rehabilitasyon hem de sanatla iç içe e, kardeşçesine e, yapılan emeğe saygıyla yürüyen bir çalışma. E, şefe ve diğer arkadaşlarımın hepsine ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ya, yok. Öncelikle size te- teşekkür ediyorum. Yani başardık. Kısacası başardık. Ben pek e, ümidim yok gibiydi. Çünkü şöyle, e, bazı arkadaşlar geldi, bazıları gelmedi. Bazıları katıldı ama söylemedi. Bazıları dinlemediler sizi. Siz diyorsunuz ki ben şuraya şöyle söyleyeyim dediğiniz zaman onu dinlemeleri lazımken sizle beraber eşlik ettiler. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen başardık. O da sizlerin sayesinde. Ee, açık konuşmak gerekirse ben mahcup oldum diyebilirim. O derecede e, başardık yani.
Yedin mi?
Yemin ediyorum.
Pasta yedin mi?
E, bundan sonra da başarıların devamını diliyorum. Hep yanınızdayım.
Hocam ayrıca çok çok teşekkür ederiz.
Yavrum orada mı Gerçekten başlarken ben de çok umutlu değildim.
Çok başarılıydı.
Umutlu değilim derken kendi işlerim olur, aksatırım ya da bu kadar hiç tanımadığımız insan bir araya gelir, bir uyum olur mu, bir ahenk olur mu? Ya da işte gelenler devam eder mi, ortaya bir eser koyulabilir mi? Eğlenmek benim için çok önemliydi. Böyle korolarda yıllardır olan biliyorsunuz bir takım iş çekişmeler var. O yüzden üç dört yıldır bırakmıştım ben. Sevmiyordum çünkü eğlenmek için, relax olmak için gelinen yerlerde başka hesapların olması ya da başka çekişmelerin olması gerçekten hoşuma gitmiyordu. O yüzden de e, bu konuda alçak gönüllü olmayacağım. Cidden çok uğraştım o tarz bir şey olmasın diye. Kimse kimseyi küçük ya da büyük görmesin diye. Kimse kendisini hiçbir şeyden eksik görmesin diye. Çünkü insan temelinde buluşmak çok önemliydi benim için. Sesiniz olur olmaz, işte yeteneğiniz olur olmaz, kulağınız olur olmaz. Gönül olduktan sonra ben her şeyin başarılacağına inanıyordum ve şimdi bakıyorum öğretmenim. dokuzuncu sınıfta aldığım öğrencilerimi on ikide mezun ederken nasıl gurur duyuyorsam gerçekten gurur duyuyorum. Çok samimiyim, az çok biliyorsunuz. Çünkü pek çoğunuzun özgüveninin yerine geldiğini gördüm. Pek çoğunuzun sesinin cidden büyük aşama kat ettiğini gördüm. Bir de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne söylersem söyleyeyim beni yukarı almadınız, hiç kırılmadınız, kırmadınız. Ee, yaşım belki sizden küçük bazılarınızdan ama hiçbir zaman öyle ukalalık olarak görmediniz. Bu anlamda bir kere daha teşekkür ediyorum. Çünkü niyet önemliydi. Samimiydik. O samimiyeti de yansıttığımıza inanıyorum. Bu koro olmazdı, başka koro olurdu. Bu konser olmazdı, başka konser olurdu. İlla ki herkes gidecek bir yer bulabilirdi ama önemli olan burada birlikte yapabilmekti. Çok şükür başardık. Şefimize bazen kızdım. Ee, beni korist olarak görmesi için çok uğraştım. Bazen korist olarak göremedi ama en çok şuna seviniyorum. Mesela biz o sahnede oynayan bayanlara biraz karşı çıkmıştık.
Ya da işte sahnede oynanmaz demiştik. Biraz o bildiğimiz klasik koro disiplinini aramıştık ama Ünal Bey hepimize karşı geldi. Özellikle sizin bilmediğiniz şey altı konuşmalar da oldu yönetimle, işte planlama, programa, programlamayla. Hepimize gerçekten direndi. Çok sessiz görünüyor, herkes çok sessiz falan diyor ama adamın böyle bükülmez bir iradesi var bu anlamda. Ve sahnede hepimiz gördük ki çok da iyi oldu.
Evet.
Renkli kıyafetler konusunda bir ara biliyorsunuz küçük bir kaos yaşadık. Ben dahil hoşlanmadım. Ben dahil hoşlanmadım ama aldığımız yorumlar, biz gece saat on iki birden beri gerçekten yorum alıyoruz. Ee, ve böyle hani belli şehirdeki belli bazı insanlardan alıyoruz. Bırakın akrabalarımız, eşimiz, dostumuz bizi sevdiği için zaten beğendim der de bir de böyle eleştirmeye müsait olan insanlardan gelen yorumlar gerçekten e, mutlu ediyor. O anlamda ben Ünal'ın otuz yıldır hayatındayım. Şimdiye kadar başlayıp da gerçekten başaramadığı bir şey görmedim. Çok azimlidir bu konuda. Bu konuda biraz sosyal olduğu için şüphelerim var mıydı? Evet vardı. Çünkü sosyallik anlamında biraz çekingendi o da. En son dün Cemalettin hocası arkadaşımıza söylemiş. Çok öğrenci yetiştirdim ama ilk defa bir şef yetiştirdim, gurur duyuyorum demiş. Bizim için Cemalettin Hoca'nın bu yorumu çok önemliydi. Biz bugün gelirken Ömer Ulutaş yine e, hani isim veriyorum şey olsun, hani bu konuda bu alanda olan insanlar. Bu alan bizim alanımız değil arkadaşlar. Bizim mesleklerimiz ayrı biliyorsunuz hepimizin. İddialı olmamız da sadece azmimizden geliyor. Yıkmışsınız ortalığı dedi, mutlu olduk. Gelmemiş ama duymuş. Daha ne kadar oldu? yirmi dört saat olmadı. Yıkmışsınız ortalığı hocam, daha devamını bekliyoruz dedi. Her birinizle ilgili ayrı ayrı övgü aldım ben bu arada. Sahnede duruşunuz gerçekten tarif ediyorlar böyle, işte anlatıyorlar. Kimse sese takılmamış, kimse hataya takılmamış mesela. Herkes o sahnedeki birlik, beraberlik duygusunu ve samimiyeti hissetmiş. O anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Katkımız olduysa ne mutlu diyorum. Öyle üç gün geldi, beş gün geldi, üç ay geldi, beş ay geldi. Gerçekten hiç önemli değil. Önemli olan geldim, ben buradayım, sizinle birlikteyimdi. Ee, ya da işte birkaç kırılan arkadaşımız oldu. Onlara çok üzüldüm. Ee, çünkü koro çalışması, koro çalışmasıdır arkadaşlar. Bunun adı solo çalışması değil zaten. O yüzden ben hani hep birlikte söylüyorum. Mesela ben o anlamda Özlem'i çok takdir ediyorum. Ee, böyle birkaç arkadaşımız var da onu gördüğüm için. Hiç öyle başladığında sesi hiç çıkmıyordu, onu da söyleyeyim. Çok bariz olarak. Sevgiyi biliyorum öyle. Titriyordu böyle sahneye çıkarken. Yani bakıyorum çok kulaktan hani gerçekten çok şey fark ediyor. E, koromuzun yaramaz çocukları işte Beyhan gibi öyle.
<laughs> Ben, ben başta içinde kocaman çocuk.
Ha, yani ben hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Çok olgun duruşu olan arkadaşlarımız var. Her anlamda bizi destekleyen arkadaşlar var. Kendi evinizden biliyorum bazen feragat ettiniz, kendi ailenizden, yaşamınızdan. Meltem gider diyordum mesela, beni çok şaşırttı.
Ee, çünkü Emirdağlar Vakfı'nda birkaç kez geldi kaybolmuştu. <laughs> O zaman daha gençti demek ki.
O am- amcasını terk eder mi hiç?
Dedim ki Allah'ım ama kalsın istiyorum. Hani böyle gider dedim kalsınlar böyle gider diye böyle düşündüklerimden de o anlamda sana da teşekkür ediyorum. Sonuna kadar fazlasıyla destek verdin bize. Ee, hepiniz ayrı ayrı değerlisiniz. Hepinizi seviyorum gerçekten.
Zaten hocam ben de sizden ayrılmamak için, yoksa ben ayın on yedisinde zaten gidecektim.
Şu anda Turgut'u kapattığımın farkındayım sessiz kahramanlarda.
Özellikle sizin, sizden ayrılmamak için bu, bu koroda oldum. Bir de üstelik yeni olmama rağmen sizden ayrılmamak için emeğinizin karşısında olayım dedim.
Bizim için eski yeni fark etmiyor. Yani biz gön- gönüle bakıyoruz. Yani zaten gönlü olanlar kaldı.
Evet.
Gönlü olmayanlar gitti. Onlar kendi kendilerine elediler. Biz, benim alanımda buna doğal seleksiyon, doğal, doğal ayıklama diyoruz biz buna doğada.
Aynen, aynen.
Yani siz ne yaparsanız yapın işte ölmesi gereken türler ölüyor, yok olması gereken yok oluyor, gitmesi gereken gidiyor. Maalesef bizde de öyle oldu. Keşke olmasaydı çünkü hepsi ayrı ayrı değerliydi. Yine de biz çok az fire verdik. Ben şahsen mesela girip böyle yarıda bıraktığım olmadı ama hoşlanmayıp ilk konserden sonra ayrıldığım ko- korolar oldu. Ama bizde olmadı. Ben yine böyle devam etmek istiyorum arkadaşlar.
Yani insan mutlu olduğu yerde kalır.
Bir de şunu söyleyeyim.
Aynen, mutlu olduğun yerde.
Ben de çok koro terk ettim.
Hani Ünal Bey böyle sessiz duruyor falan. Ben gerçekten şunu söylüyorum herkese, hem yönetime. Korodaki hiçbir kimseye bir şey söyleyemez. Biz gerçekten böyle hani yaşımız değil ama böyle hani şey aile ilişkisi kurduğumuza inanıyorum ama Ünal Bey de çok sağlam durdu. Mesela sesleri ayıklayalım dendi, sınav yapalım dendi, e, soloları, koroları tek tek seçelim dendi. İnanın bu konuda Ünal yönetime çok sağlam durdu arkadaşlar.
Çok, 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 çok.
Hayır dedi, ben herkese
Aynen, aynen.
Bir tane hocam, bir tane.
dedi, herkese dedi, yapabilen herkese dedi, yapabildiği ölçüde
Aynen.
Gerçekten.
vereceğim. Yanlış da olsa, eksik de olsa dedi.
Ama çok takdir ediyorum.
Çok takdir.
Aynen, evet.
Yani o anlamda evet.
Yani iyi ki başardı.
İyi ki başardı
Çok takdir ederiz.
Gerçekten.
ya.
İyi ki varsınız
Ki şu da
İyi ki varsın
hocam.
vardı yani,
hocam, iyi ki varsın.
İyi ki varsınız hocam.
hani ilk, ilk şeflik deneyimi şunu yapabilirdi. Ona dışarıdan sanatçı teklif edildi. Dışarıdan çok güzel sesler teklif edildi.
Tabii tabii.
Genelde öyle oluyor.
Hiçbirini kabul etmedi. Hiç bu, bu benim ilk konserim.
Evet.
Ben böyle şaşalı çıkayım demedi. Ne varsa ben kendim yapacağım dedi.
Yok, o doğal,
Aynen, çok güzeldi.
Evet.
doğal oldu yani gerçekten.
Evet. Elinize yüreğinize sağlık.
Alamayan, solo almayan arkadaşlar var. Asla bizim şimdi çok fazla faaliyetimiz olacak. Hocam açıklar belki ama bizim ailede sözcü benim. O yapıyor, ben anlatıyorum. Ee, on altısı Haziran'da istiyorlar. Ne bileyim Temmuz'da istiyorlar. Ağustos'ta istiyorlar. Yani ben alamadım, yapamadım diyen arkadaşlarıma da muhakkak görev olacak. O kadar çok faaliyet var ki bize bağlı. Mesela bir fikriniz varsa gelin şunu yapalım mı deyin. İşte doktor çıktı, üç solistlik çıktı, şiirli çıktı, gençlik korosu çıktı, ücretsiz kurslar çıktı. Bunların hepsi böyle hani o koro sonrasındaki konuşmalarla çıktı. Ee, bayanlar olarak mesela bana kadın kollarıyla ilgili bir şeyler yap dediler ama ben resmi bir sorumluluk almak istemiyorum. Ee, ama birlikte derseniz ki işte biz şu kursu da istiyoruz mesela bayan olarak. Halk eğitimden bunu alma şansları var. İşte mesela ama yapıyorlar el, ben çok sabrım yok da el işleri falan. Ee, ama ben hani şu vurmalı çalgılar, nefesli çalgılar, onlara gelin istiyorum. Çok eğleniyoruz biz orada da. Özlem mesela, Özlem şu hareketi yapamıyordu arkadaşlar.
Evet. Ay hakikaten.
Gerçekten yapamıyordu. Ve Özlem bunu yapıyor artık. Ben de çalarken <laughs> evet. Yani çok şey kattığına inanıyorum. İşte diksiyona gidiyoruz. Meltem geldi işte. Buradan bir sürü arkadaşla bir sürü şey yaptık. Güzel seslerimiz var. İnşallah onlar yeni dönemde aramızda olacak. Sevgi Hanım Bedia Akartürk gibidir mesela. Ee, bir de şunu rica edeceğim. Ben hepinizin sesini dinledim. Kulağınız var, bir girişlerde sıkıntı var. Az çok ben gerçekten üniversiteden beri uğraşıyorum müzikle. Şan dersi de aldım Ünal Bey'le birlikte ya da işte nota biliyoruz. O anlamda biraz ukalalık yapıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ama mesela senin sesine giden ona gitmiyor, onun sesine giden ona gitmiyor. Bana şunu söyle diyorlar, söyleyemiyorum mesela. Hani ses olması yetmiyor. Lütfen bu arada böyle dinlerken mırıldanın ve kendi sesinize gidecek türküler bulun. Muhakkak var. O kadar çok türkü var ki.
Tabii, tabii.
Yani illaki senin sesine, senin tonuna gidecek, ruhuna gidecek türküler var. Hazırlanın. Bir dahaki dönem işte şunu mu söyleyeceğim, bunu mu söyleyeceğim yapmayalım. Gelin ben bunu söyleyeceğim deyin çıkın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Hocamız Ünal Ayrancı bu kursu açtığında tedirgin olarak geldim. Acaba becerir miyim, beceremez miyim diye. Çünkü ben doğal olarak çekingen ve sıkılgan bir insanım. Önceleri hatırlıyorsunuz, çıktığım zaman terliyordum, sıkılıyordum. Ama şimdi e, o e, güven kazandım ve ilk e, solomu yaptım. E, kusurlarım olursa affola. Daha ne söyleyeyim, e, yaptık, çalıştık, çok çalıştık, başardık. Şefimiz de başardı, biz de başardık. Ve şu anda ne diyeyim, göster pastanı, koromuzun pastasını yiyoruz.
Evet, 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 kutluyoruz.
Değil mi? Kutluyoruz.
Kutluyoruz.
Başarılarınız daim olsun inşallah.
Hocam sizin de
Ee, yedi yıllık, yedi yıllık koro hayatım var.
Benim görüşüm olmasın.
Olur, yedi yıllık koro hayatım var. Gerçekten hani buradalar diye söylemiyorum şefim ve eşim için. Çok keyif aldım, çok eğlendim. Hem eğlendik hem söyledik. O kadar harika günler geçirdik ki. Gerçekten çok mutluyum. Böyle bir koro görmedim. Konserimizde ayrıca hem arkadaşlarım hem komşularım o kadar çok beğenmiş ki. İlk defa böyle bir konser gördük Hatice dediler. Ne kadar eğlenceliydi. Ben de ilk defa böyle bir konser gördüm. Çok konserlere çıktım ama gerçekten bu konserimiz bambaşkaydı. Cıvıl cıvıl tam bir bahar konseriydi.
Nesi bambaşka?
Şef hocama çok, şefimiz Ünal Ayrancı'ya ve eşi Figenciğime çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum aranızda olmaktan. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız, Evet.
Seviyorum sizi.
Ve koskoca bir aile gibi olduk.
Biz bir aileyiz, evet. Büyük bir aile olduk. Seviyorum hepinizi.
Başlarda e, oğlum ve eşim beni çok eleştirdi. Böyle koro olmaz, çok fazla çalışıyorsun, her gün gidiyorsun diye. Yani hakikaten eleştiri aldım. E, konser akşamı oğlum dedi ki anne iyi ki gelmişsin.
Çok mutluydular onlar da.
Mükemmel bir iş yapmışsın dedi. Devam et anne dedi. Yani hocanıza bayıldım. En on numara sesli dedi. Çok güzel.
En çok seni beğenmişler. Benim uzun havamı geçmiş seninki.
Geçti, çok başarılı.
Güzel hocam.
Biraz şöyle bir eleştiri de aldım Ünal Bey. Ee, şimdi kadınlar götürdü dediler. Ah hep süperdi. Tek ağız, tek ağızdan geldi sesler. Koro mükemmeldi fakat erkeklerden fazla ses gelmemiş. Ama bayanlar götürdü.
O biraz şeyden oldu.
Çünkü Onlar yüzüyordu, biz boğulduk.
Erkek Erkek sesi R, R. Biz R'ye çıkamadığımız için bizim sesimizi uyarladılar. Onlar basta kaldı o yüzden maalesef.
Neyse olsun gene bizim sesimiz.
Tek bir ağızdan güzeldi dediler. Yani güzel, herkesten güzel eleştiriler aldık. Herkesten tebrik aldık.
Güzeldi
Hepsi öyle çok güzel dediler. Yani farklı bir konser.
Şey de gelmişti hocam, benim arkadaşım.
Yani bahar konseri bahara uygun oldu.
Kadın girişimci, kadın girişimci başkanı gelmişti. Özellikle e, geçen sefer davet ettim. E, gelememişti. Bu sefer davet ettim, geldi. Hayatımda dedi böyle bu kadar keyif aldığım bir konser, o da yapıyormuş, o da gidiyormuş konserlere. Ondan sonra çok mutlu oldum. İyi ki gelmişim Hatice dedi. İyi ki çağırmışsın arkadaşım dedi. Bir de bahar saçıyordu. Ya bu kimin fikri dedi. Nereden geldi bu böyle aklınıza? Hani koro dediğim bir ciddi şekilde dedi.
Evet.
Ee, şey kıyafetli, resmi kıyafetle çıkıyorlardı dedi. Bu ne kadar güzeldi, bu ne kadar keyifliydi. Folklorla birlikte kıyafetler dedi.
Biri şey demiş arkadaşlar, kimdi?
Sizinkiler dedi. Çok beğenmişlerdi.
Sen mi söyledin Sevgi Hanım? Ee, şimdiye kadar korodakiler hep kendilerini eğlendiriyorlardı. İlk defa izleyicileri eğlendiren bir konser oldu demişler.
Aynen, o da öyle dedi. O da öyle dedi. Kalktı oynadı. İlk defa dedi kendimiz yani korodakiler değil de dedi halk eğlendi ya dedi. Kalktım oynadım ben dedi.
Sıra
O kadar
Önemli olan halkı eğlendirmek.
Sıra dışı bir
Hiç böyle bir koro görmedim dedi yani. Çok güzel.
Yok, on üç senede yaşadığımız bütün korolarda ilk defa sıra dışı bir olay oldu. Gerçekten güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bahar konseri gibi oldu. Yakıştı. Kardeşime de yakışır. Evet. Tebrik ederim seni.
Evet hocam.
Hocamın da alın yorumunu.
İyi ki varsınız hocam.
Hocam konuşacak şimdi.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki tanımışım bu arada sizi de.
Hocam konuşacak. Hocam konuşacak.
Bir için Hatice Hanım sizi bir yere götüreceğim. Bir koro var. Çok da keyif alacaksın dedi.
Ha, doğru.
Ee, öbür tarafa gittim ama buraya da geldim.
Bayağı duygulandı.
Yani çok çok büyük bir keyif aldım. Çok hoşuma gitti. Sağ olsun, teşekkür ederim bu arada abime.
Dün, dün provadan sonra Figen beni yiyeceğiydi neredeyse.
Ha, söyle. Emir Dağlıca konuşabilirsin evet.
Öyle- öyle- Öyle, öyle bir çattı ki sanki kacerli kavgası edecektik ha. Abi ağzını bir kapattın bir daha açmadın diyor. Bir daha şey türküyü söylemiyorsun diyor. Ben- Provada ben seni oraya niye saldım diyor.
Provada oldu, provada.
Oraya ben seni niye saldım diyor. O tarafı kaynaştır, o tarafı bağırttır deyin salmadım mı diyor. Ya bir tarafı pes gülüyor, bir tarafı dik gülüyor.
Sana çok bağırdım, birilerine bir şey demedim, o küstü, sen küsmedin işte.
Bizim ses çıkmıyor. Ben niye küseyim ki? Allah Allah. Gerektiği yerde ka- kacerli kavgası yaparız.
Biz Emirdağlıyız Allah'a şükür.
Onun için sizi onura etmiştim ya, herkesi ayrı idare ediyor.
Diyor ki, He, Figen bana diyor ki abi diyor Ünal'a diyor suikast mı düzenliyorsun diyor.
Provoke mi ediyorsun şefimi dedim.
kız, he, Kız cadı dedim. Sen bacımsın o da kardeşim. Niye ben şey diye pro, e, Ünal'ı şey düşüreceğim yani küçük düşüreceğim.
Valla Özlem bir ara bir baktım provada döndüm. Bu taraftan itibaren karşıda, aha bunlar siz de oradaydınız. on iki kişi saydım, sekiz ya da on iki saydım, böyle duruyorlar.
Ay sen çıldırdın orada.
Delirecektim ya çünkü neden?
Onlar Biz değiliz işte.
Çünkü neden?
Ha, kesinlikle.
Prova önemli değil bak. Prova önemli değil. Neden o kadar kızdım? Provada morali bozulursa şefin konser berbat geçer. Adam gözünüze bakıyor yani. Provada güçlü söyleyin ki moralle girsin.
Tamam. Tamam.
Hele sen. Hepiniz, hepiniz.
Güzel kardeşim.
Böyle Nişan, nişan takacağız,
Ama bir, ama beni bir dinle. Ya beni beni bir ama ben bir dinle. Ya bir dinle beni. Arkadaş bir taraf Türkiye bir tık yani bizim sağ tarafımız sizden taraf. bir tık erken girdi.
Aynen bu hocam, hatıra değil valla.
Erken girince biz de ben de dikildim kaldım nereden gireceğim? Hoca Ünal gösteriyor şef bak şef gösteriyor. Üçüncü kıta diyor. Maalesef sağ taraf birinci kıtadan giriyor. Biz de üçüncü kıtadan girdik orada kaldık.
Evet, şimdi şimdi bu kadar bu kadar bu kadar fikir aldığımız şefimizin fikirlerini alıyoruz.
Bağlamadı mı? Ya o kadar olacak kızım.
Hamza Bey. Sayın şefim, o mu geldi, bu mu geldi, kaç kişi geldi, az kişi geldi, olacak mı, olmayacak mı derken benim ömrümü yedi. Sonuç?
Bunları aynen yayınlayacağım ben.
Yayınla valla. Aa, bunlar görmedi, ben gördüm onu. Yolda gidene kadar kavga, evde kavga. Olur mu? Hayır Ünal, hayır Ünal, hayır Ünal. Olur Ünal, olur Ünal.
Bu işte, bu işte Çorbayla başladı. Anlat hocam şimdi bunları.
Baklavayla da bitti.
Baklavayla bitti. Çok güzeldi. Tatlıyla bitti.
Bundan sonrasını sen anlat.
Valla konser dediğimiz olay bir bütün. Koristleri, solistleri,
Hamza abi.
Çalgıcıları. Gönül isterdi ki içimizden çalanlar çıksın ama çalanlar da tabii çok yetenek istiyor maalesef. Nota bilmek istiyor. Nota bilen olmayınca gördüğümüz üzere notada notayla türkü çalınmayınca onları konsere çıkarma imkanı olmuyor. İstediği kadar düğün çalgıcısı olsun, istediği kadar ezbere çalınmış olsun, önündeki notayı takip edemeyince maalesef onlara rol veremiyoruz. Bundan dolayı da birkaç kişi herhalde kızdı, küstü. Terk etti koroyu. Dolayısıyla herkes bir bütün demek istediğim o. Yani Aysel de bir bütün. O televizyonda olur ya böyle renk kayması.
Evet.
Oradan birisini çıkardığın anda oradan bir renk gelmiyor mesela.
Aynen öyle.
Aslında koristler onun farkında değil. Diyor ki işte üç kişi nasıl olsa söylüyor, ben oradan idare edeyim. Öyle değil aslında.
Değil.
Her birisinden bir ton gelmeli ki, ses gelmeli ki o bir uyum haline gelmeli. Ama koristler bunun farkında değil.
Sadece dikilmek üzere. Geldiğini zannediyor ama kendi öneminin farkında değil.
Ağzını açmıyorlar.
Yani ben genel olarak çok memnunum. on beş yıldır korolara gidiyorum açıkçası. Gördüğüm eksiklikleri burada yapmamaya çalıştım. Klasik koro düzeninden biraz çıkmaya çalıştım. Bunu da başardığımıza inanıyorum. Hep birlikte. Herkese teşekkürler.
Teşekkür ederim.